Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iPad tek kameralı çekiyoruz. Açılımını çekiyoruz. Bir adet laptopumuz vardı. Bir adet de tabletimiz oldu. Şimdi Aymina'cığım ayağa direnir misin? Sen şuraya diren bakalım. Gözüküyor musun? Evet. Okey. Hadi çıkaralım artık şunu. Çıkartacak mısın sen de? Gel çıkart, beraber çıkartalım. Bir ikimizin tabletsiz yani. Arkadaşlar biz bayram açtığımızda bunu aldık. Bayramdan aç. Kutusunu ben açayım, kırılır. Kutusunu ben açayım, kırılır. Bunun şeyleri de mi var arkadaşlar? Şeyi arkasındaki şeye kadar var yani. Hadi bakalım. Niye açılmıyor? Arkadaşlar açılıyor. Çok güzel bir tablet arkadaşlar. Görmelisiniz. Aymina. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Görmelisiniz. Görmelisiniz. Görmeli, görmeli. Al bakalım şunu Aymina. Arkadaşlar bakar mısınız? Bakalım. Şimdi o orada kalsın Aymina'cığım. Burada bir şey çıktı. Şimdi sizinle beraber onu açacağız. Baba seni çağırıyorum. Gel bunu hadi birlikte şeyini yapalım. Şimdi şarj aletimiz. Bu da şarj kablo. Baba şeyine kadar çıktı. Oha. Bunu da açalım. Bu benim ama. Bu benim Aymina ile ikimizin tabletin şarj aleti. Baba bunu açalım.
Baba bana almadın mı?
Ha? Gösterdim ki. Baba bunu açar mısın? Sen bunu aç, arkadaşlara göstereyim.
Baba bana almadın mı?
Aç hadi bunu çıkart içinden. Kağıtlarını çıkart içinden.
Baba almadın mı?
Ben de aldım. Aç bakalım. Benim yüzümü göstersin.
Baba bana almadın mı?
Arkadaşlar bu arada neden kılıfsız derseniz kılıfını da sipariş ettik.
Abi baba bana almadın mı?
Bak benim yüzümle açılsın bu arada bu.
Baba bana almadın mı?
Ay kağıdını yırtma öyle. Dur ben sana yardım edeyim. Oo baba bu Rusça, bunu Türkçe'ye çevirir misin?
Tamam, kurulumunu biraz sonra yaparız.
Tamam.
Kurulumunu yaptıktan sonra tekrar gösterirsin. Hadi. Şimdi videonu sonlandır.
Ha, videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. O kağıdı nereye koydun Aymiş?
Şurada, şu yukarıda.
Hayır. Ha, bunu diyorum evet. Bu arkadaşlar içinden sticker çıkıyordu. Onu arıyorum şu anda. Sticker ikonu. Sticker ikonu stickerları ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kağıt kalmadı.
Bir tane aldık. İkiniz kullanacaksınız onu.
<laughs> Bye bye. Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.